Çıkar ver, tamam mı?
Dedim baba.
Bugün Duru'cum ile babası masa kurulumu yapıyorlar. Babasının çalışma masası geldi bugün.
Ay, baba.
Onu birlikte kuracaklar cumartesi aktivitesi olarak.
Ay baba.
Tamam babacığım, bunu şimdi...
Duru'cum da yardım ediyor babasına. Anneciğim sen ne yapıyorsun?
İşte babam.
Babana iş mi yapıyorsun? Aferin sana. Bir kere bana el sallar mısın?
Baba.
Babacığım şimdi ötekilerini de ver. Diğer siyahları da ver bana.
Dayan.
Nerede onlar?
Buraya.
Hayır, yerde. Verir misin bana hemen? Bak burada.
Dede. Ay baba.
Bir tanesini ver.
Dedem. Ay.
Aldım.
Baba baba da da da.
Ver onu da bana bakayım.
Baba ba da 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 da.
Evet, ötekini de verir misin?
Ne sana oldusu? Bir oldusu.
Nasıl olmuş babası?
Çok güzel olmuşsun babacığım.
<laughs> Evet, iş yaparken oyun da olabilir arada.
Tamam. Şimdi babam, sen şimdi bunu böyle tut, tamam mı?
Dayan.
Böyle tutacaksın. Tamam mı?
Duru'cum iş yaptığı için bugün çok heyecanlı.
Hmm.
Şey hayatım, oradan diğerine monte edilecek o.
Biliyorum, biliyorum. Tut onu, tamam mı Duru'cum?
Evet. Tabii ki baba.
Ama şöyle yapalım istersen, dur dur.
Dayan.
Heh, tut öyle. Tamam mı?
Baba bu orta izi.
Ne?
Orta izi bu.
Evet.
Nerede?
İzi var burada diyor.
Evet anneciğim, oraya yapılacak değil mi? Ya sen peki her şeyi nereden biliyorsun?
Anne kana kana ka. Anne no ka.
Nokta mı anneciğim?
Evet.
Evet, bir tane nokta var orada.
Baba no ka buldum bir.
Sen nokta mı buldun?
Evet anne.
Peki.
Bu taşımam da o kadar.
Sıkı tut, tamam mı babam?
Dayan baba.
Tamam, şimdi bunu da getirelim böyle.
Dayan.
Hmm, galiba bunun da burasına gelecek babacığım bu.
Dayan. Baba eli de bu.
Ne?
Eli.
Anneciğim o ev değil ama babanın çalışma masası.
Dayan.
Sen ev mi istiyorsun?
Evet.
Babası duyurulur.
Babacığım ay.
Babacığım o şimdi lazım değil bana, tamam mı?
Baba.
Anneciğim baban o masada ne yapacak? Ha? Na- ne yapacak masada baba?
Baba. Baba sen.
Baba sen ne yapacaksın masada?
Ders.
Dur. Ne sana baba dur. Sana dur bey başı.
Sen mi yapacaksın?
Evet.
Dur şimdi babacığım.
Dayan.
Şimdi bunu böyle kaldıralım.
Dayan. Dan. Hadi.
Ya, ya.
Dur sen böyle şimdi bunu tut, tamam mı? Dur dur dur. Benim işim bitince sen yap, tamam mı?
Dayan babacığım. Bu benim.
Sen mi almak istiyorsun bu masayı?
Evet.
Ama hani benim olacaktı bu masa bu defa?
Baba bu. Baba olsun.
Ama anneciğim babam bu masada ders çalışacak.
Baba, baba, ikisi, ikisini benim.
Ha, ikinizin. <laughs> Peki benim de olabilir mi?
Ne? Evet, ikisini açın.
Ama senin masan pembe. Bu da babanın olsun bence. Babanın ders çalışması gerekiyor galiba birazcık.
Dur şimdi babacığım.
Aa, baba, ben, baba sana tut be.
Efendim baba.
Nasıl canım masa?
Yani diğer çapraz demir olmadığı için sıkıntı.
Sağlam olmadı mı?
Hı hı.
Baba,
Eksik parçası geldiği için masanın bugün tamamlanamıyor. Anneciğim ne yapıyorsun? Dur, babasının işini devraldı galiba.
baba adı tut.
Babacığım artık ben devam edebilir miyim?
Yok.
Ama bu buraya bu olmayacak. Bunu çıkaralım, yanlış koymuşsun sen.
Dayı.
Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi bunun aynısından bir tane daha gelecekti. Kargodan çıkmadı. O yüzden o gelince buraya takacağız. Tamam mı güzel kızım?
Dayı, bu yok.
Tamam, şimdilik oraya bunları koyalım. Evet.
Baba adı sen. Bak.
Evet ver babacığım. Orada hani kaybolmasın diye buraya koyalım değil mi?
Evet. Da oldu.
Sen şimdi sık onu.
Şimdilik masamız bitti galiba.
Evet.
Yok.
Eksik parçamız gelince de tamamlayacağız. Ondan sonra da babası ders çalışacak. Değil mi babacığım?
O, za- o zaman masamızı yerine koyalım mı? Anneciğim masayı yerine koyalım mı? Babanın odasına. Götürelim mi masayı?
Baba adı sen.
Babacığım bak annem ne diyor? Masayı yerine koyalım mı diyor.
Koyalım mı masayı yerine bir tane?
Anne, adı, aa, bak.
Ama parçası gelince olacak anneciğim. Eksik parçası olduğu için olmuyor orası. Gelince yine yaparsınız babanla, olur mu?
Dayam yaptı sen aydın.
Tamam babası.
Babacığım buradaki vidayı nereye koydun?
Hadi götürelim babası.
Bu da.
Aşkım bir tane arkada da var. Koltuğun üzerine var.
Bak.
Heh, ver onu da.
Öldü, öldü, de. Baba,
Babacığım bunları şimdi buraya koyalım. Ee, eksik parça gelince bir de aramayalım.
baba, be.
Babacığım ama onun diğeri o değil. Bak bu, bunu koyacağız oraya.
Dayam, baba, be.
Tamam ben koyayım, sen sık, tamam mı?
Dayam.
Hadi sıkabilirsin şimdi. Tamam sık şimdi. Böyle çevir, böyle böyle böyle. Bitti.
Dur. Hayır hayır hayır. Çevir şimdi. Çevir böyle. Ay bana doğru, bana doğru yap. Çevir, çevir. Hadi çevir sen. Kendin çevir, ben değil. Dur. Çevir. Gördün mü? Çevir. Çevir böyle. Çevir.
Ha, yine geldi ay.
Aa.
Yeter isterseniz canım. Sıkmaya gerek var mı sonuna kadar?
Olsun.
Aa, adı.
Hadi tamam.
Oldu.
O zaman hadi masayı yerine götürelim artık.
Gidelim.
Hadi götürelim. Gel annesi, sen bize yardım et artık.
Hadi birlikte.
Tamam, o zaman ben size yardım edeyim.
Hadi birlikte.
Birlikte götürelim.
Birlikte mi götüreceksiniz? Ben de yardım edeyim mi?
Evet.
Ben şimdi sıkayım mı onu?
Evet, şu.
Şimdi masaya koyacağımız yere geldik. Aslında şarjlıyla e, sıkacaktı ama bir an önce olsun diye tornavidayla sıkmaya karar verdiler.
Oldu. Oldu baba.
Bir tane daha verir misin?
Ay, baba.
Tamam. Oldu mu babacığım güzel?
Evet, oldu. Burada. Hı? Hı?
Efendim.
Bu.
Onu diğer tarafa yapacağız. Burası bitti.
Dayan baba.
İnşallah arkaya çıkmıyordur. Daha önce diğer masada olduğu gibi.
Ya.
Değil mi canım?
Yok çıkmaz, bunlar küçük.
Ya.
Al. Şimdi buraya geçelim.
Ya.
Biraz itin isterseniz masayı.
Baba.
Evet.
Burada.
Ver babacığım bana.
Yok bey baba.
Ha, sen mi koymak istiyorsun? Buraya koy, buraya. Tamam. Ne oldu, yoruldun mu? Allah!
Oy, güzel yaşa annem.
Yoruldun mu?
Yok baba açtım.
Hapşurdun mu?
Hapşurdum diyor.
Evet, koy onu da şimdi. Bir tane o kaldı.
Son mu anneciğim?
Evet sen.
Tamam, bırak. Evet, çok güzel oldu. Şimdi sen, sen kendi masandan bana süs getirecek misin masama koymak için?
Maalesef. Evet.
Ne getireceksin mesela?
Baba. Üç.
Süs. Peki o süsün adı ne?
Tamam, nasıl bir süs?
Ne getirebiliriz masanın üzerine? Koyabiliriz anneciğim. Senin masanın üzerinde ne var?
Üç.
Tamam.
Zaten bakalım nasıl oldu. Nereye koymayı planlıyorsun?
Böyle.
Hmm, çok ortada olmayacak mı acaba?
Yok, böyle daha iyi.
Üç buldum.
Öyle mi?
Hı hı.
Üç buldum.
Tamam. Üzerine ayarlayalım.
Üç buldum.
Evet. Masamızın son hali. Anneciğim.
Hı.
Elinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Şimdi senin odanı çizeceğiz, tamam mı?
Duyun.
Ne istiyorsun?
Bu. Hı.
Baba anne burada da.
Tamam, bunu da böyle koyalım.
Hmm, tamam. O da mı ders anneciğim?
Evet.
Hmm.
Evet, çalışma masamız hazır.
Dur.
Elinize sağlık.
Dur.
Şimdi biz annesi Duru'nun odasını çizeceğiz.
Annem için.
Gel babacığım, senin odanı çizelim.
Hmm.
Hayır, otur artık yanıma. Beraber odanı çizelim, tamam mı?
Yok baba.
Duru'cum da sandalyesi.
Baba yok burada da.
Ama ben bunu koyarsam çalışamam ki.
Anne. Olsun.
Ama o babanın, anneciğim o annenin galiba.
Annenin boyama kitabı bu.
Getir onu bana. Onu bana verebilirsin. Ver bana.
Dam.
Teşekkür ederim bebeğim.
Uyadan burada. Ya. Baba uya.
Duru da babasının masasının yanına kendi masasını kuruyor.
Anne üstümü ne defa üstüm yok.
Şimdi masasına eşyalarını getirecekmiş. Aa, senin masaya koymaya eşya mı yok?
Aa, üstüm yok.
Ha, süsün mü yok?
Aa.
Hmm, koymayabilirsin o zaman anneciğim istersen.
Anne aç aç agı.
Aç bilgisayarını, tamam. Kendin aç. Aç bilgi- Hayır, diğer taraftan bunda.
Bu.
En üstten, en üstten.
Bu.
Evet, o. Bas ona.
Hı? Hı?
Basamamışsın. Bir kez daha bas. Tamam. Aa, şarjı bitmiş.
Hı?
Şarj kablosunu getir anneciğim.
Kablosunu getirmen lazım.
Dedim babacığım.